Herkese merhaba arkadaşlar, ben Turan. Ee, bugün de League of Legends oynuyoruz. Ee, ben daha oyunda yeniyim. Yanımda yine Okan var. Ee, beraber oynayacağız. Şimdi ben bayağı bir kötü oynayacağım herhalde. Çünkü o hayatımda yaptığım altıncı mı yedinci maçım. Okan zaten otuz level, çok iyi bu oyunda.
Heh. Değil. Karşı takım çok güçlü ya.
Biraz sesini yükselt.
Dur. Karşı takım çok güçlü. Sanki.
Daha da yükselt.
Karşı takım diyorum çok güçlü.
Tamam. Oldu.
Hı.
Valla Warwick bende var. Sen Vayne'i mi aldın?
Hı. Karşı takım çok güçlü de kim nereye gidecek belli değil. Ya A D C'leri yok.
A D C derken?
Ben mesela A D C ya uzaktan vuran ve işte saldırı gücü kasan.
Ben neyim? V P N mi?
Sen böyle ortalasın sen. Sen suikastçısın herhalde.
Valla ben oyunu tam bilmiyorum ama işte oynamaya çalışacağım. Bu Barbaros Gangplank kim?
İşte normalde Gangplank de kostüm almış. Ya Yasuo'dan korkuyorum ya. Bence bunlar combo yapacak. Neyse. Başladı herhalde.
Aynen, bende F P S'ler değişmeye başladı çünkü. Aha. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ben biraz can iksiri alayım. Bir de
Bak dur, ne alacağını söyleyeyim, gitme. Şey al. Dora'nın kalkanı al. Bir de can iksiri al.
yalnız param yetmiyor.
Dora'nın ya tüm can iksirlerini geri ver. Hani sat var aşağıda, bir de şey var.
Nasıl vereceğim?
Onun yanında bir tuş daha var.
Sat var. Heh.
Tamam mı?
Heh.
Şimdi Dora'nın kalkanı al.
Dora'nın kalkanı. Aynen aldım.
Bir de can iksiri.
Kaç tane?
Bir. Zaten bir tane geliyor. Bir de totem var. Totem uğru.
Ama ona para kalmadı. Sıfırım var.
Değil, para sıfır zaten, paralı değil.
Ha, totem uğru.
O ne işe yarıyor?
Ya diyorsun gör, işte göremediğin yerleri görmez.
Ha tamam. Şimdi ben seninle geliyorum. Direktmen buradan dalıyor muyuz şimdi adamlara?
Dur bir dakika, bot lane'de kim geleceğine bağlı.
Şu çalılıkların arasına saklanıyorlar ya, onun amacı ne?
Efendim. <laughs>
Şu çalılıkların. Niye böyle yapıyoruz ki?
İşte bak mesela bura görünmüyor. Burada adam olsa da göremez. Şimdi onu oraya at. Dörde bas. O yuvarlak içinde bir alan çıkacak. O şeye tıkla, çalıya tıkla. Neyse. Yani neyse işte.
Şu anda beni göremiyor mu adam?
Görüyor. Gel buraya gel. O da attı çünkü bak.
Ha, bir kere mi kullanılıyor?
Ha, ya yarım şey, yarım dakika sonra falan bir daha kullanıyorsun.
E'si ne işe yarıyor bunun?
E'si mi? E'si.
Warwick'in E.
Ya sen şey yapma. Aç yeter sana. Dur geri çıksana, ne yapıyorsun?
Öldüm öleceğim.
Ben zaten o arkadakine bayağı...
Şu ben şu totemin yanına gideyim.
Ya orada adamların totemi var. Çık. Çık.
Oh.
Turan çık.
Şu değil şu minyonu. Şu adam burada totem koymuş değil mi?
Ha.
Ama benim totemim de var. Ulti açtım.
Tam öldürdüm onu.
Kim koklusu?
Girme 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 girme.
Beni valla burada tuttular.
Tamam ben çıkarım.
Can iksirini alayım. Şurada kim minyonu?
Çık oradan, çık çık.
Niye kim var? Ha o Muzi.
Ha, at.
Abi o adam nasıl bir plan kurmuş oraya?
Ya şey işte sana stun atıyor. Dur geride bekle, geride bekle. Ben o adamları alıyorum zaten.
Şurada bekleyeyim. Ve ne işe yarıyor?
Aynen, çıkma çıkma çık. Çıkma geri.
Açıkmış mı bu? Ve on saniye şampiyonların hızları.
Abi binsizsin.
Çık oradan çık. Çık oradan.
Oh. Adam geldi.
Öleceğim lan öldüm. Çık oradan çık.
Şu şey hoşmuş. Neydi?
Hadi bak gel.
Dalıyor muyuz adamı?
Dur daha geçti galiba. Tam geçti, girme girme. Kule vur.
Şuraya totem uğru yapayım. Şimdi bu totem uğru yaptığımda beni görmüyorlar mı adamlar?
Hayır bak sen seni görmüyorlar değil. Mesela bak burada bir adam var, sen onu görüyorsun.
He. İyiymiş.
Dur girme dur. Bak adam stun atacak geride.
Stun ne?
Ya sen durduğun yerde duruyorsun ve hiçbir şey yapamıyorsun.
Şu cenaze kaldıran hoşmuş adı.
Çık oradan çık oradan. Çok ileride duruyorsun. Yani daha seviyelerin küçük.
Şu cenaze kaldıranı gördüm.
Gel gel gel. Neyse. Neyse geriye çık.
Şu şeyi alayım.
Tamam ben şimdi base'e gideceğim. Sen geride dur.
Tamam.
Dur bakayım param yetiyor mu? Ona göre gideceğim.
Şu adama ulti atayım mı?
Biraz. Yo yo ultin yok ki daha.
Ulti değil mi Q?
Yok değil işte.
Ulti R mi?
Evet. Geride dur, geride dur. Turan çok önde duruyorsun bak.
Rakiplerin kayıp olduğunu işaret ediyor.
Ya buraya doğru gelebilirler. Bak çık geriye çık bak beni geçme.
Şu Mozi'ye Q atacağım da.
Girme şimdi. Stun atacak. Tamam gel. Gel gel. Şu adamı birazdan çağıracağım, gelecek, birlikte alacağız. Aha geliyor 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 geliyor.
Cenaze kaldıran.
Hmm.
Öldürdüler onu.
Ben öldürdüm.
Şuna ulti atayım mı? İşte Q.
Gelmedik de. Dur birazdan gireriz. Bir de bak canın azaldığında minyonun birine Q atarak tamamlayabilirsin. Warwick'te. Gördün mü?
Ha, aynen.
Bir de ben sen ne kasacağını söyleyeceğim. Şimdi senin ne kadar paran var?
dokuz bin yaz. Yani dokuz yüz doksan altı da bin işte.
Çık oradan, çık çık geri gel. Birazdan ultin gelir.
Şu canım ama tammış. O cenaze kaldıran geldi.
Dal dal dal.
Adam bizim cenazemizi kaldıracak.
Ne ala? Ne ala?
<laughs>
Adam oynamayı bilmiyor.
Aha ulti geldi.
Dal dal.
Dalayım mı? Şu cenaze kaldırana dalayım.
Şu. Dur tamam, geriye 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 geriye.
Geber.
Dur, benim de canım az, seni koruyorum. Geriye gel, ben base atıp geliyorum.
Şu cenaze kaldırana.
Şey sen şu kulenin dibinde dur. Şu kulenin dibinde dur. Gel gel geriye çık.
Dur şu cenazeyi.
Geriye çık bak alırsın.
O cenaze vallahi içimde kaldı.
Birazdan gelince alırsın.
Geliyorlar onlar.
Ya tam tek atacağım şimdi size. Dur girme girme.
Aldım aldım onu aldım.
Ha, aldım. Aldım.
Aha beni aldılar aldılar. Ama çok az canı kalmıştı adamın ya.
Dur neyi alacağım? Söyleyeyim. Ne kadar param var şu an?
bin iki yüz.
Tamam, ye. Sen base'e git, base'e git. Çık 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 oradan çık.
Be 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 be.
Çok ortadasın, geriye çık.
Ama o cenazeyi alıyordum.
Bir dahakine alırsın.
Ne alayım şimdi ben?
Ne kadar paran olduğunu bir daha söyle.
bin iki yüz elli.
Tamam, bir tane şey yap. Ee, vampir yağısı al.
Ee,
Tamam, aldın mı?
aldım.
Sonra bir tane de şey al, hançer. Sadece hançer.
Hançer can iksiri alayım mı?
E, al, o paranın üstü kalırsa da şey ondan.
Aldım. Yanına geliyor.
Gel bak, ben bunları normalde ikisini de alırım. Ultim var mı?
Ultim var ama on altı saniyesi var.
Ama tamam bak, geldiğinde direkt ulti at bir tanesine, fark etmez hangisi.
Şu Mozi'ye atayım. O pusmuştu orada çünkü. Ulti bir de Q var.
En zevkli yanı kaçmaları.
Şu Mozi gelsin. Şu cenaze.
Tamam gel bak, adamı kendime çektim gel.
Gidiyorlar.
Bu iş burada biter.
Tamam sen gir. Neyse. Bir şey olmaz.
Dur bir dakika.
Av.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, az önce annem eve girdiği için durdurdum. Videoda olduğumu söyledim. Şimdi şu minyonu.
Kemiklerini sıyıracağım.
Şu Mozi orada pusmuş, saklanıyor. Kulenin orada.
Tamam ya, karşı takım bir şey bilmiyor. Dur girme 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 bak. Şu çalda bekle bekle.
Şu canını da.
Bu iş burada biter.
Aha bak, o cenaze kaldıran orada.
Daha alan attım lan. Neyse daha girme, adam adam gitti.
Şu ama ilk defa bu kadar uzun süre hiç ölmeden durdum.
Tamam geriye gel. Çünkü ben diyorum ki geriye gel bak. Çok ileride öldü.
Aha o kim öyle?
Tamam şimdi ultisini attı cenaze kaldı.
Ama bayağı hoşmuş onun ultisi.
Tamam gir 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 gir.
Hadi aldım mı aldım mı aldım mı alır mıyım? Of aldım.
Ben aldım neyse.
Al sen aldın.
En zevkli.
Şu şey öldü. Ha şuradaki ulti. Hadi.
Aldım tamam. Geriye gel geriye. Öldüm galiba.
Aynen öldüm.
Neyse şu.
Zaten param birikmişti. Biraz bir şeyler alırım.
Ne kadar param var?
dokuz yüz.
Şey, e, dur ne al? Şey önerilenlerde ne var bir baksana.
Dur bakayım, doğunca bakayım.
Oha ya, kaçtığı cana bak.
Önerilen, önerilende alabileceğim şeyler mi?
Hmm.
Vallahi bin lira şey yapsak alabileceğim tek
Hayır hayır. Dur dur, sen hepsini söyle. Önerilenlerin hepsini söyle bana.
avcı palası, can iksiri, ninja tabisi, an- antik golemin ruhu, aklın sonu, mahvolmuş kralın kılıcı, donmuş
He. Tamam şey yap. Ee, kazma var ona.
kazma.
Yaz şeye yaz. Aramaya yaz ki orada yoktur.
Ha, saldırı gücü veriyor. Aldım. Bakayım. Sadece kaç? Bir, üç kere asist, bir kere ölme.
Rakip katledildi.
Turan bir adam daha aldı mı?
Tamam.
Lux vardı ya.
Bu arada ben bu videoyu on yedi dakikaya ayarladım da biter mi acaba on yedi dakikada?
Bitmez.
O zaman part part atarız. Şöyle mesela haftada bir kere gelir veya iki kere LoL'den inciler
En sevdiğim kaçmaları.
öyle atarız.